Yani alkışlayana da
Göle'de 1933 yılında Sayın Bakanlar Kurulu kararıyla Şeref Köyü boşaltılmıştır. 33'te ve 37'de faaliyete geçmiştir. İnekhane adında kurulmuştur. Köylümüze damızlık buğa sergi açıyordu. Kıymetli çiftçilerimiz hayvanlarını besledikleri ödül alıyordular. Tigem, İnekhane sonra Tigem oldu. Şu anda bizdeki mevcut 13.600 dönüm çayırı var. Biz çayır deriz biçilen yere Sayın Bakanım. Merası var, inek yaylası var. Şu anda kimler kullanır? Bir kişi kullanır yılda. Duyduğumuza göre Sayın Profesör Doktor Orhan Atalay Bey de bu işi vakıftır. En iyisini o bilir. Yılda 52 milyar devletimize ödül veriyor. 1000 dönüm, 1000 ton, 2000 ton nohut satıyor. Bu konuda bu işe el atarsanız, düzeltirseniz huzurlarınızda size saygı, sevgilerimi sunarım. Bir de bir iki hazırlamıştım. İzin verirseniz arz edeyim. Son sayfasında okunmasını isterim. Ben kendim şu anda okuyamayacağım.
okuyacağım. Kesin okuyacağım.
Son sayfasında bir iki kıta var. Saygıdeğer bakanım izin verirse okumasını arz ederim.
Peki efendim.
Saygılar sunarım. Beni dinlediğiniz için hepinize
Bundan sonra biz bir kredi verirken ve hibe verirken bir kuruş para almayacağız. Kimseye proje çizdirmeyeceğiz. Bizim kendi projelerimiz olacak. Tip projelerimiz olacak. O tip projeleri mümkünse vatandaş geliyor, belki de okuma yazması yok. Olabilir, doğal bir olay. Değil mi? Adama diyorsun git proje yaptır. Oradan parayı alıyor, oraya veriyor. Biz de destek vermediğimiz zaman adamın cebinden 10-15 bin lirası çıkmış oluyor. Değil mi Sayın Valim? Ben olmuş olsam bu devlete kızar mıyım, kızmaz mıyım? Ben olsam bu bakanlığa küser miyim, küsmez miyim? Vallahi küserim. Değil mi Salih? Bundan sonra desteklemelerde öyle dosya parası falan filan yok kardeşim. Desteklemelerde proje parası yok. Ha ne fabrika yapıyor, eyvallah. Gitsin projesini yaptırsın. Ama basit bir ahır projesi. Yani elinde belirli norm projeler olur. 50 veya 100, 220 neyse dersin kardeşim projem budur dersin. Bende bu kadar mühendis varken ben niye vatandaşı başka yerlere yönlendireyim? Bu son olacak ve bir daha
2018'de devam ediyor efendim projemiz. Dediğiniz gibi yazacağız ona göre.
devam. Biz bunu konuşmuştuk. TKDK için de aynı şeyi söylüyorum. Bundan sonra bizim proje bir defa esasında yani bu proje için bakın bu da çok önemli.
Bakın burada ne diyorum? Bir aile ortamı içerisinde konuşuyoruz. Yani bana göre projenin ana maddeleri yazılır. Ben şunu yapacağım, şunu yapacağım. O yapılan maddelere göre sen ona notunu verirsin. Sonra eğer gerçekten bir süt fabrikasıysa falansa filansa profesyonel olarak bir hizmet alabilir, proje çizdirebilir. Ona bir sözüm yok. Ama sadece hayvan barınağı ve ahır yapacak. Yani bunun projesini yani sen de çizersin. Yani mimar arkadaşım, onun bir saygısızlık etmiyorum ben. Ama bende çok mimar arkadaş var, çok mühendis arkadaş var. Onlar çizer. Gelen vatandaşa bazen mesela duyuyorum İngilizce efendim şeyler geliyor. İmzalattırılan şeyler geliyor. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar? 50 sayfa, 60 sayfa. Oraya git, buraya git. Arkadaşlar, Tarım İl Müdürümüz nerede? Sayın Müdürüm, Tarım İl Müdürlüğü çiftçi arkadaşların, üretici arkadaşların aynen evi olacak. Oraya gelecekler. Keyif için orada çaylarını içecekler. Kahvelerini içecekler. Orada dinlenecekler. Orada mümkün olduğu kadar vatandaşın biz hizmetkarıyız. Başta ben, sonra siz. Ama arkadaşlar, biz vatandaş olmazsa biz olmayız arkadaşlar. Onun için arkadaşlar zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Gelene hemen anında eğer destek vermeyeceksek, bu adam 10-15 bin lira harcamışsa ben olsam kızar mıyım, kızmaz mıyım? Sen olsan kızar mısın, kızmaz mısın? Değil mi? Dersin lan Allah kahretsin lan. Allah bize destek verdiler, 15 bin lira paramı da aldılar. Değil mi hocam? Aynen öyle ya. Ama yani AK Parti hükümeti bunu böyle mi istiyor? Yok. Değil mi? Salih.
Efendim, il müdürümüz şu anda bizim tip projelerimiz var. Zaten geçirmiştik diyor. Biz
Abi bak, eğer kendileri özel proje yaptırıyorsa ona sözüm yok. Ama benden gelip 30 lira hibe alana arkadaş 15 bin lira para, ama benim mantığıma gelmez. 30 bin lira hibe alan adam niye gidip 15 bin liralık proje yaptırsın ya? Değil mi? Yani dün önemli değil ama yarından itibaren arkadaşlar TKDK ve bizim şeylerde kesinlikle yok. Bu bir emirdir.